Herkese merhaba, ben AslosYT. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kreatörlük hakkında merak edilen şeyler, başvuru sürecim, yani kreatörlük için nasıl başvuru yaptım, nasıl yapılır, nasıl mail geldi, nasıl, ne lazım, bunun hakkında, yani kısaca kreatörlük hakkında bütün merak ettiğiniz bilgileri bu videoda paylaşmaya çalışacağım. İlk öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu videoyu daha önce birisi çekti mi bilmiyorum. Ben bu videoyu sizi bilgilendirmek amaçlı çekiyorum. Ama videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar mağazalar kısmında içerik üreticisini destekle kısmında benim ismimi yazarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Ayrıca da kanalıma abone olursanız, istiyorsanız da beni eklerseniz, yani biliyorsunuz adım kodum yani AslosYT 000. Kanalıma abone olduysanız, videoyu yorum yazıp like attıysanız o zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle birazcık başvuru sürecimden bahsetmek istiyorum. İlk öncelikle ben başvurunun açıldığını bir arkadaşımdan haberdar olarak aldım. Ve o an o kadar mutlu oldum ki, çünkü uzun zamandan beri kreatörlük başvuruları açmamıştım. Daha sonra başvuru yaptım. Bayağı böyle bir hafta falan geçti galiba ve ondan sonra 2-3 kere başvuru yaptım. Çünkü yani ne yaptığımı bilmiyorum. Aslında kreatörlük başvurusu yaparken hangi bilgileri yazacağımı da fazla bilmiyordum. Fakat sonra öğrendim ki kreatör olmamız için, yani kreatörlük başvurusunda PK XD hesabımızın mailiyle kanal mailimizi bağlamamız gerekiyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Ve ad kısmına adımızı soyadımızı değil de kanal adımızı yazmamız gerekiyormuş. Ben bunları yaptıktan sonra bana bir akşam veya bir gün sonra mail geldi. Mutlu olmuştum. Ve şimdi o mailde neler istendiğini size söyleyeceğim. Şimdi belki buraya ya bırakabilirim, belki de bırakamayabilirim, bilmiyorum. Ad, soyad, doğum tarihi, adres, ondan sonra TC kimlik istiyorlar, IBAN istiyorlar, banka adı istiyorlar. Eğer böyle mail gelmiş ve ailesi izin veren ama o yerlere yazılacağını bilmeyen biri varsa bana Instagram'dan veya Snap'ten ulaşsın, onlara yardım edeyim. Çünkü bazı yerler var, onlar karışık birazcık benim bahsettiğim dışında. Arkadaşlar böyle. Ondan sonra ben attım. Böyle okuldan eve geldiğimde bakıyordum kreatör oldum diye, olmuyordum.
Perşembe günü geldi ve ben yani ilk başta birinden haberdar aldım kreatör olduğumu. Hayır dedim, şaka yapıyorlar. Şaka mı bu dedim yani, anlıyor musunuz? Mail'e baktım. Mail'de kreatör olun tebrikler mesajı vardı. İnanmadım, oyuna girdim. İsme baktım sarım. O an mutluluktan ağladım. Okuldan eve yeni gelmiştim. Daha hiçbir şey yapmadan direkt bakmıştım telefona ve kreatör olduğumu duyunca direkt videoya başladım. Zaten o videoyu izlemeyenler varsa izleyebilir. Ağlıyorum zaten videonun başında mutluluktan. Mutluluk gözyaşları benim için zaten çok değerli. Umarım kreatör olamayıp hak eden kişiler varsa olurlar. Onlara elimden geldiğince yardım edeceğim. Şimdi sıra geldi kreatörlük hakkında merak edilenler. Arkadaşlar ben şunu biliyorum ki 1K'da başvuru yapınca neler geldiğini bilmiyorum. Ama paketleri alamıyorsunuz diye biliyorum. Ben 5K üstü olduğum için böyle bir kreatör oldum. Kreatör olduğum videosunda her şeyi söyledim. Fakat izlemeyenler için tekrar söyleyeyim. İlk öncelikle isminiz sarı ve kodunuz 000 oluyor. Paketlerin hepsini elmaslı olanlar hariç bedava alabiliyorsunuz. Ve sizi destekleyerek alışveriş yaparlarsa size büyük bir ihtimal öyle biliyorum ki para geliyor. Her ay size 1000 elmas yatıyor ve altın hatırlamıyorum ama yatırıyorlar. Daha sonra ayarlardan böyle özelliklere sahip oluyorsunuz. İşte eve kilitle, panoyu gizle, isimleri gizle, gündüz sabit. Buna herkes var. Sonra görünmezlik, taşıma isteklerini engelle. Ve arkadaşlar size birçok şey veriyorlar. Hatta bana ne vermişler? Bunu birçok kreatörlere vermişlerdi. Bebek Luluka. Boto vermemişler ama. Kreatör paketlerinin bebek olanlarını vermişler. Bebek Ursula, Bebek Tobias, Bebek Faiska. Sonra bakın Kabelina Azul vermişler. Harry vermişler bebek. Böyle. Bundan ben aldım galiba. Evet. Pumps vermiyorlar çünkü kreatör paketi değil. TKT verdiler mi bilmiyorum. Tür 004 vermişler. Şimşek Pegasus da vermişlerdi. Bende vardı bayağı ama şu alevli ejderha falan. Yani size veriyorlar böyle. Ama şöyle bir şey var ki takas yapamıyorsunuz. Kreatörlerle takas yapabiliyorsunuz. Ve özel dünya oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu da güzel bir özellik. Mesela video çekecekken yanınıza biri gelmesini istemiyorsanız zaten video için de önemli bir şey bu. Yapabilirsiniz yani kendinize özel dünyaya. Video için daha yararlı.
Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Sizin ailesi izin vermeyenler için bir video çekmemi ister misiniz? Yani mesela aileniz oyuna güvenmiyor. İşte TC falan filan vermeye. Bunun hakkında bir video çekmemi ister misiniz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü birçoğunun ailesi izin vermiyor. Ben videoyu çekerim. Ailenize izletin arkadaşlar. Zaten elimden geldiğince bir şey yapmaya çalışacağım. Ailenizi izlettirmeye çalışın. Ama istiyorsanız çekeceğim yani. Tutulursa video. Eğer bu videoya 100 like gelirse çekeceğim. Gelmezse, çok fazla istenirse yine çekerim. Benim için sorun değil. Ve arkadaşlar beni Yuin'den takip ederseniz çok mutlu olurum. Çünkü 2000 olmaya çalışıyorum. Zaten 1600. Ve şunu söyleyeceğim. Benim takas hesabım bu. Bakın videodakilere söylüyorum. Benim takas hesabım bu. Roxy'ye söyledim. Takas hesabımın numarasını 4, 5, 6, 7, 8, 9 veya 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapar mısın diye ama görmedi. Bakın şu anda bu. Bakın Unis'inde sadece iki gönderiler var ve sadece bunlar var. Ya bunu hiç zaman unutmayın. İsmi AslosYT, küçük, takası hepsi büyük. Numarası 71 16, 100'den fazla takipçisi var ve sadece ama iki gönderisi var ve benle çekilmiş. Başka gönderisi yok. Diğerlerine inanmayın. Herkes istek atabilir. Hediyenizi kabul edebilirim. Hatta yani böyle Pams Boto falan verirlerse tabi ihtimal %5. <laughs> Çekerim, atarım size şu an stüdyosuna verirken dediğim gibi. Buradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Takas hesabı açtım dediğim gibi. Dediğim gibi bakın ben sözümü tutarım. Yani kreatör olma çekiliş yapacağım. Fakat takas hesabımda öyle çok değerli hayvan yok. Ayıcık bile yok yani. Fakat aldığımda size söz veriyorum. O kişi de isterse sizin için çekiliş yaparım. Evet. Galiba benim konuşacaklarım buraya kadardı. Dediğim gibi istediğiniz videolar varsa işte bilgilendirici videolar hakkında. Çünkü ben de video fikri bulmakta zorlanıyorum. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ve hype puanı da göndermeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.